Ve buradan da emtia piyasalarına ilişkin iki bin yirmi altı beklentilerini altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'in değerlendirmelerini dinleyerek alalım. Memiş iki bin yirmi altı yılında şampiyon gümüş olacaktır dedi.
iki bin yirmi dört yılının Kasım ayında iki bin yirmi beş yılına ilişkin şampiyon olarak gümüşü ilan ettiğimi açıklamıştım. Yani benim şampiyonum gümüş. Ve bugünkü rakamlara baktığımız zaman birincilik altında değil gümüşte. Yine iki bin yirmi altı yılına ilişkin öngörümü yine geçtiğimiz haftalarda kamuoyuna açıkladım. iki bin yirmi altı yılında benim şampiyonum yine gümüş. Böyle takip etmeye devam edeceğim. Yine ons tarafta yetmiş beş dolar, e, gram tarafında üç haneli bir rakam yüz yirmi lira ve üzeri beklemeye devam edeceğim. Özellikle altın gümüş rasyosundaki beklentim biraz daha düşük olduğu için bu rasyo tarafı gümüş ons ve gram tarafını olumlu yönde destekleyebilir. O yüzden e, kısa vadeli bir geri çekilme, yani bu yıl sonuna kadar o kırk beş dolar destek seviyesi, işte altmış beş ve devamında altmış üç lira destek seviyesi çalıştıktan sonra gümüş tarafında tekrar pozitif yönlü beklentim orta ve uzun vadede devam ediyor. E, gram tarafında da işte altının gram fiyatında sekiz bin lira seviyesine açıklamıştım iki bin yirmi altı yılına ilişkin. Ons tarafta da dört bin sekiz yüz dolar seviyesi. Ve bu bant aralıklarını yine yıllık bazda takip edeceğim. E, ve e, yine e, yılın ikinci çeyreğiyle birlikte altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketler, riskler devam eder. Başta Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirim kararları, jeopolitik gerilimler, belirsizlikler ama iki bin yirmi altı yılını ben şöyle değerlendiriyorum kendi nazarımda. Her yıla bir isim buluyorum. Benim nazarımda iki bin yirmi altı yılı manipülasyon yılı. Çok dikkat etmek lazım. Yatırımcıların çok dikkat etmesi gereken bir yıl. Bütün yatırım araçlarında, bütün piyasalarda öngörülemeyen çok sert hareketlerin yaşandığı bir yıl bekliyorum. O yüzden yıllık olarak pozisyonlara bakmak lazım veya yılı e, yıllık olarak e, değerlendirmek lazım piyasayı. Ben yıllık olarak uzun vadeli yatırımcı olduğum için hep uzun vadeli planlama yapıyorum. O yüzden e, altın mı gümüş mü sorusunun cevabı ben de birincilik gümüşten yana.